Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, büyük sahabi, bir gün dışarı çıktı. Bir kuş gördü ağaçta. Ey kuş, sen ne şanslı bir kuşsun. Sen yiyorsun, içiyorsun, ondan sonra toprak olup gideceksin. Ya ben Allah'a ne hesap vereceğim? Nimetten ötürü mü, bedenden ötürü mü? Ben ne merhalelerle karşılaşacağım? Ben Allah'ın huzuruna nasıl varacağım? Allah'a ne cevap vereceğim? Keşke senin gibi bir kuş olsaydım. Keşke toprak olup gitseydim. Kim söylüyor? Büyük sahabi söylüyor. Allah korkusu böyle kardeşim. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam hadisi kutsi'de demiş ki Allahu Teala ben kuluma kalbine iki korkuyu ya da iki emniyeti vermem. Eğer dünyada benden korkarsa kıyamette, mahşerde, kabirde, azapta, her tarafta benden emin olur. Güvence sağlar. Ama eğer bu dünyada benden korkmazsa, haramlara girerse, o zaman ben ahirette, kabirde, Allah muhafaza cehennemde ona korku yaşatırım. Ayet şunu söylüyor. Ve yuneccillah, Allahu Teala muhafaza edecek, kurtaracak. Ellezîne ettekav, Allah'tan korkan kişileri muhafaza edecek. Kabirde muhafaza edecek. Ölüm esnasında muhafaza edecek. Mahşer gününde muhafaza edecek. Devam ediyor. La yemessuhumus su ve la hum yahzanun. Ona hiçbir kötülük dokunmayacak ve o hiçbir zaman hüzünlenmeyecek. Bu kim için? Bu dünyada Allah'tan korktuğu için. Allah'tan korkup haramı terk ettiği için. İmam Gazali Beni İsrail zamanında yaşayan olayı anlatıyor. Diyor ki bir kadın fakir düştüğünden dolayı zengin bir adamın kapısına gelmiş. Ondan bir şeyler dilenmiş, çoluk çocuk sahibi. Kocası hasta. O adam da demiş ki senin istediğini veririm ama bir şartla. Eğer benle zina edersen. Kadın korkmuş, geri gelmiş. Aradan günler geçmiş. Çocuklar feryat-ı figana dayanamamış. Tekrar boynu bükük bir şekilde adamın yanına gelmiş. Adam demiş biliyorsun değil mi daha önce konuşmamızı? Başını eğmiş. Ondan sonra